Evet sayın seyirciler, bugün 2 Ağustos 2015 Cumartesi ya da Pazar. Şu anda ben Antalya Kaleiçi Yat Limanı'ndayım. Kaptanlığını yaptığım Freedom C adlı yatı sizlere gezdireceğim. Şu anda her sabah olduğu gibi bir tane madam burada balık tutuyor. Onunla tanıştık. Çok iyi bir insan. Bir sohbet ediyoruz. Evet, şu anda röportaj yapıp yapmadığımı düşünüyorum. Şu anda yatımın görüntüsü bu. Evet, hep beraber yata çıkıyoruz. Evet, yatımın girişi çok güzeldir. İçeride oturmadan önce daha çok bu gölgelikte en az 10 kişiyi ağırlayabiliyorum. Yemekler yenilebiliyor. Burada arka tarafta yüzülebiliyor. Özellikle burada. Ve merdiven de var tabii. Yatım 16 metre. Burada da basamağım var tabii, çok güzel. Ve buradan girişimizi sağlayalım içeri. Evet, burada tabii dinlenme yerimiz var. Çok güzel masalar. Ve doğum günü olan bir çocuk için de her zaman asılı duran bir yazımız var. Evet, benim dümenim bu. Ben üst kattan kullanmıyorum. Daha çok buradan kullanıyorum burayı. Çünkü üst katta değil de burada turistlerle daha ilgili olmak lazım. Evet, dümenim bu şekilde. Benim görüş açım gayet de güzel. Bir şeyi zaten göremezsem dürbünüm elimde. Şu anda gelen motor yata bakıyorum. İçinde 8-9 kişi var. Çoğu da zaten her zamanki gibi Japon. Evet, bu da bizim yatın sahibi Barbaros'un denizden çıkardığı kabuklar. Sanırım böyle bir hobisi var. Çok da güzel. Onun dışında benim dolabım bu. Dolabımda ihtiyaçlarımız oluyor yine. Evet, aşağıya indiğimiz zaman benim kameralarımdan biri bu. Biraz düzgün veya dayanık. <laughs> Evet. Üst tarafta kıyafetlerim var. Altta yine bu şekilde valizim var. Ve altta yatağım.
Evet, çekmecem burada. Ve her zamanki gibi vazgeçemediğim formam, Bursaspor forması. Ondan asla vazgeçmem. Ve mutfağımız. Benim mutfağım her zaman düzenli, tertiplidir. İşte gördüğünüz gibi. Burası da misafir yatakhanesi. Misafirimiz burada kalıyor. Yatımıza konuk olmak isterseniz eğer bana ulaşabilirsiniz. Beni tanıyan herkes benim numaramı bilir. Günlük turlar yapıyoruz. Tabii saatlik turlar değil. Gün boyu sizinle beraberiz. Balık tutuyoruz, yüzüyoruz, eğleniyoruz. Yeme, içme, full sınırsız istediğiniz balığı sipariş edebiliyorsunuz. Birlikte balığa çıkıyoruz ve bizden önce başka bir balıkçı teknemiz var. 600 metre misinalı ağ atıyor ve siz geliyorsunuz, o ağdaki bütün ürünleri çekiyorsunuz. Yani küçük köpek balıklarından tutun okyanus balıklarına kadar bütün ürünler size geliyor. Bugün turum yok. Bugün kafilem yok ve sizlerle birlikteyiz. Eğer yaz ayında herhangi bir günde bir keyif, bir mutluluk yaşamak isterseniz ben buradayım. Ben Volkan Tan, Kaptan Tan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.